Ben bu teknik yapının görsel yanını, estetik boyutunu ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Bunun peşindeyim. Ben Bolu Gerede'de doğdum. Gerede küçük bir kasaba. Çocukluğum o kasabada samimi bir mahalle ortamında geçen mutlu bir çocukluk. İki erkek kardeşim var. Üç kardeşiz. Tek kız çocuğuyum yani. Biraz kıymetliyim o anlamda da. Lise bitene kadar Gerede'de idim. Liseyi bitirdikten sonra üniversite için İstanbul'a geldim. O tarihten beri de İstanbul'da devam ediyorum. İstanbul'a bu üniversiteye hangi üniversiteyi seçeceğim gibi kaygıları her çocukta olduğu gibi bizim toplumumuzda bende de oldu. Ailem tabii avukat olmamı ya da tıp okumamı, yani para getirecek mesleklere doğru yönelmemi isterdi. Ama benim lisede resim öğretmenimle ilişkim derslerin dışındaydı. Resim öğretmenim biraz benim bu alana yönelmeme etkili olmuştur. Çünkü biz müfredatın dışında resim öğretmenimin odasında resim çalışırdık. Yani ders dışında da çalışmalarımız devam ederdi. Ben lisedeyken yağlı boya çalışırdım onunla beraber. Oradan sanatla ilgili bir alana doğru devam edeceğimi o zamanlar doğmuştu bu istek bende ve öyle de oldu. Güzel Sanatlar Fakültesi olarak bu fakülte ilk yılıydı. Çünkü eskiden Devlet Tatbiki Yüksekokulu'ydu. Sonra üniversiteye bağlandı ve fakülte oldu. O yılda birkaç bölüm yeni açıldı. 1984 yılı. Geleneksel Türk Sanatları da o yıl açılan bir bölümdü. Ve ben tercihlerimden biriydi geleneksel sanatlar. Bu biraz bir kasabada, kentte olmamla ilgili, gelenekle ilgili meseleler benim hayatımda var ve yakın hissetmemle de ilgili olabilir. Birinci tercihimdi ve birincilikle girdim bu bölüme. İlk mezunlarından dolayısıyla. Sonra hiç ara vermeden de yüksek lisans yaptığım dönemde araştırma görevlisi olarak girdim. Sınavlar, araştırma görevlisi sınavlar açıldı. Onlara girdim ve kazandım. Sonra sanatta yeterlik, akademik kariyer devam etti. Şimdi öğretim üyesi olarak devam ediyorum.
Müthiş bir zenginliği olan bir kültür dokuma. Milattan önce 8000'lere kadar inebiliyor. Anadolu'da da çok çeşitliliği var. Bu dokuma tekniği olarak, üretim biçimi olarak ilgimi çektiği kadar desen, motif zenginliği olarak da çok ilgimi çekmişti. Araştırmalarım, akademik araştırmalarım bu konuda bunun üzerine oldu. Daha sonra tabii bunun bir kullanım nesnesi. Kültürel bir ürün, bir kullanım nesnesi dokuma. Sanatla ilişkisini kurmam güncel sanata bakmamla oldu. Hep bunun sorusunu sordum. Tamamen kullanıma yönelik bir üretim biçimi var. İlk ortaya çıkışı da zaten barınmak, örtünmek, işte soğuktan kendini korumak için önce postu kullanıyor. Sonra dokuma gelişiyor. Hiç değişmeyen bir yapı devam ediyor dokumada. Yatayların ve düşeylerin kesişmesiyle oluşan bir yapı aslında dokuma. Ama o kadar çok zengin çeşitliliği var ki ilk dokuma örneği milattan önce 8000'lere kadar iniyor, Pazarık halısı. Ama son derece gelişmiş bir tasarıma, desene sahip. Pazarık halısındaki kalite bizde Hereke'de 19. yüzyılda gördüğümüz bir kalite. Anadolu'da halı çok zengin. 13. yüzyılda Selçuklularla başlayan süreç kesintisiz olarak 19. yüzyıla kadar devam ediyor. Bezlerin Göçü bir sempozyum kapsamı içinde düzenlenen bir sergi için hazırlanmış bir çalışmaydı. Anadolu'ya Dokunan Bezler başlığında bir sempozyum düzenlenmişti. Ben de burası için Bezlerin Göçü adıyla bir eserle katıldım. Burada bezlerin göçü dememin nedeni Anadolu'da çok fazla ve çok önemli dokuma kumaşlar var. Mesela en çok bilinen kutnu, işte buldan bezi, bürümcük. Bu kumaşların kendisini kullandım. Bu kültürün göç etmesiyle sanat ve göç kavramlarını birlikte kullanarak bir düzenleme oluşturdum. Bu kez bir dokumayla birlikte bir yerleştirme olarak bir eser ortaya koydum. Çok fazla dikkat çekti. Çok ilginç geldi. Dokumayla bir düzenleme birlikteliği Çok görülmüş bir çalışma değildi sanırım. Bu kadar dikkat çekmesine neden olan buydu diye düşünüyorum. Bezlerin taşıyıcı nesnesi eserde, yani onların cover'ı varakla yapıldı. Yani bezlerin kıymeti taçlandırıldı varak kullanılarak. Böyle bir duyguyla varak seçildi orada. Eserin sanat ve göç kavramlarının süreçleri içinde kendi gelişimleriyle ortaya çıkan bir işti. Anadolu'daki pek çok farklı bezi ödünç alarak kutnu, buldan, bürümcük, şile bezi, Trabzon bezi gibi örnekleri bu taşıyıcı unsurlarla bir yolculuğa çıkardım. Taşıyıcı elemanlar varakla kaplandı. Yolunu oluşturan dokumanın kendisi, yani atkı ve çözgülerin kenetlenmesiyle oluşan temel örgü dediğimiz bez ayağı örgüyle oluşan bir yol oluştu. Bu yol ve göç meselesi bir çerçeveyle de sabitlenmek istendi. O nedenle bu iş bir çerçeveye alındı. Malzeme burada da kendir dediğimiz doğal iplik ve boyasız kendi doğal haliyle kullanıldı. Dokuma sanatına geleneksel bakış açısı tabii ki kullanım nesnesi olmasıyla şekilleniyor ve hatta sınırlanıyor. Yaşamın içinde her alanda karşısına çıktığı ve bunun için ürettiği bir nesne geleneksel bakış açısı.